Olacaklar. Şu anda Daum ve Alex geldi. Mahmut Özgener, Federasyon Başkanı, Daum'a madalyasını takdim ediyor. Ahmet Güvener de tebrik etti Christoph Daum'u. Evet, Alex geldi. Madalyasını alıyor.
Alex doksan dakika bile oyun boyunca gözükmese bile
Ve kupa Alex'in elinde. Süper Kupa Fenerbahçe'nin.
yani çok oyun içinde olmasa bile skoru skoru değiştirebilecek bir oyuncu. Fenerbahçe'nin en büyük avantajı Alex gibi bir oyuncu oyuncusunun olması. Yani her an her şeyi hiç beklenmeyen anda yapabilen bir oyuncu. Attığı kafa golü, ikinci gol orada olması ne kadar önemli, hücumsal anlamda Fenerbahçe'nin ne kadar önemli bir oyuncuya sahip olduğunu gösteriyor.
Evet, şu anda havai fişek gösterileri başladı. Olimpiyat stadında gerçekten e, çok harika bir organizasyon. Zaten bu ekip e, UEFA Kupası finalini organize eden ekip, yüz elli dokuz kişilik bir çalışma. E, kürsünün kurulması, helyum balonlu bir trapezcinin o gösterisi, her şey mükemmel, organizasyon harika. Şimdi de e, fotoğraf verecekler basın mensuplarına. Kupalı fotoğraf. Fenerbahçe ikinci kez Süper Kupayı müzesine götüren ekip oluyor. İşte o fotoğraf değerli seyirciler. Sayın Yanal, e, siz neler söylemek istersiniz?
Fenerbahçe için moral dolu bir başlangıç oldu bu sene. İstedikleri üç yıllık plan içerisinde her şampiyonluğu, her kupayı kazanmayı dahil çıktılar. Birincisini geçen senenin kupası da olsa bu dönemde ilk kupalarını kazandılar. Onlar için iyi bir başlangıç. Bunu lige taşıyacaklardır.
Evet, karşılaşmanın e, kritik pozisyonlarını ve saha içi